Atalarımız da mı diye soruyorlardı. De ki, hiç kuşkusuz öncekilerde, sonrakilerde bilinen bir günün belirlenmiş olan vaktinde mutlaka bir araya getirileceklerdir. Sonra siz, ey gerçeği yalanlayan sapkınlar, siz mutlaka zakkum ağacından yiyeceksiniz, karınlarınızı onunla dolduracaksınız. Üzerine de kaynar su içeceksiniz. Hem de susamış develerin su içtiği gibi içeceksiniz. İşte bu onlara ceza gününde sunulacak olan ziyafettir. Sizi yaradan biziz. Öyleyse niçin gerçeği onaylamıyorsunuz? Akıttığınız meniyi görmüyor musunuz? Onu yaradan siz misiniz yoksa biz miyiz? Aranızda ölümün devam etmesini belirleyen biziz. Ancak hiç kimse bizi sizin varoluşunuzun doğasını değiştirmekten ve sizi bilmediğiniz yeni bir varoluş biçimine getirmekten alıkoyamaz. Hiç kuşkusuz ilk yaratılışı biliyorsunuz. Öyleyse niçin düşünüp ibret almıyorsunuz? Toprağa attığınız tohumu hiç düşünüyor musunuz? Onu bitiren siz misiniz yoksa biz miyiz? Eğer biz dileseydik onu kupkuru çöp haline getirirdik. O zaman siz şaşar kalırdınız ve borç altına girdik, doğrusu rızkımızdan yoksun bırakıldık derdiniz. İçtiğiniz suya baktınız mı? Onu buluttan indiren siz misiniz yoksa biz miyiz? Dileseydik onu acı bir su yapardık. Öyleyse niçin şükretmiyorsunuz? Yaktığınız ateşi hiç düşündünüz mü? Onun ağacını yaradan siz misiniz yoksa biz miyiz? Biz onu bir ibret ve ihtiyacı olanlara bir meta kıldık. Öyleyse o büyük Rabbinin adını tesbih et. Hayır. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki, eğer bilirseniz bu gerçekten çok büyük bir yemindir. Kuşkusuz o, temizlenmiş olanlardan başkasının dokunamayacağı, korunmuş bir kitapta bulunan ve alemlerin Rabbi tarafından indirilmiş olan çok şerefli bir Kur'an'dır. Şimdi siz bu sözü mü küçümsüyorsunuz ve size verilen rızka yalanlamayla mı karşılık veriyorsunuz? Can boğaza dayandığında, siz de çaresiz bir şekilde bakınıp dururken, biz ona sizden daha yakınızdır. Ama siz görmezsiniz. Bu durumdayken hala bize bağımlı olmadığınızı düşünüyorsanız ve bu düşüncenizde de samimiyseniz, çıkmakta olan canı geri çevirsenize. Eğer ölen kişi